Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Deniz Jonathan. Bugün sizlerle birlikte harika ama çok harika bir oyunla karşınızdayız. Birçoğunuz bu oyunu çoktan izledi ve biliyor bile. Biliyorsunuz ki Streamer Life Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bu kasa niye açılmıyor? Ha, açılıyor. Videonuzu böldüğüm için özür dilerim fıs severler ama videoya deli gibi fıs yani beğeni atmanızı istiyorum sizden. Aşağıdaki butondan videoyu beğenmeyi yani fıslamayı, kanalımıza da abone olup yandaki çanı da açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoya dönmeden önce bir yorumunuzu da alırım. Kalpliyorum yorumları ona göre ve hadi videoya geçelim bebeğim. Streamer Life Simulator'da arkadaşlar bugün e bir bakalım, bu kokmaya başlamış. Bu bizi hasta eder. O yüzden bunları bir atalım öncelikle. Arkadaşlar ben oyunu e, yayınlarda oynuyorum. Bu arada Dlive kanalıma da aşağıdan abone olmayı unutmayın. E, güzel yayınlar gelecek bebeğim. Evet evet evet. Şimdi arkadaşlar bizim paramız ne kadar hemen size bir göstereyim. E, bu oyunda ben Bitcoin zenginiyim. Artık zengin oldum. Bakın yirmi dört bin paramız var. Bu para nasıl? Şimdi oyunumuz bir yayıncı standartlarında ilerlemekte. Hemen buradan Züber'e giriyoruz. Yani Uber'in bir farklı versiyonu. Züber'e girip eski evimize bir gidiyoruz. Bakın nasıl Bitcoin zengin olduğumu şimdi sıcaklığa bakın, sol altta gösteriyor. Ben onu size zoomlarım. İçeri girdiğim an elli yedi <laughs> derecelik bir e, mevzuyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burası aşırı derecede sıcak. Buradan deli gibi köpek gibi para kasıyoruz arkadaşlar. Bunlar kapalı mı? Kapalı olan olmasın. Bir tane, iki tane kapalımız var. Neyse önemli değil. Buradan çıktık. Oha. Burada da mı var? Oo, kokuşmaya. Al bunu eve götür. Hadsiz. Videoda ne yapmayı düşünüyorum? Arkaya green screenler falanlar filanlar bile koyacağım. Harika bir yayın odası yapacağız arkadaşlar. Bu şu anda e, bilgisayar özellikleri en yüksekte. Haberiniz olsun. Dayanıklılıkları düşmüş ama bütün RAM'ler en yüksekte. S S D, M S S D niye kasıyorsun lan? Bunun kasması çok doğal. Yani oyun e, optimizasyon problemleri mevcut tabii ki de. O B S kullanıyoruz. Bu yayın yapmak için kullandığımız, bu da gelen bağışları okumak için kullandığımız bir program. Onu da söyleyelim. Programları kurduk. Evet. Şimdi hemen biz yayıncı kimliğimize giriyoruz. Oturum açalım. DLive'da da slash Eralp Gümüşdal yazdığınızda da Twitch'te de ona keza bulabiliyorsunuz. Videolu yayın diye bir başlık attım. Hesapta tabii ki de böyle bir şey yok. Ve bu yayın Bakalım bir saniye. altmış yedi on altıymış. Tuvalete de gideceğiz. on altı. Bunu açtık. Bunu da açalım. altmış yedi on altı deyip bunu da açalım. Burada bir ödeme var mı? Yokmuş. Aynı zamanda burada YouTube'da var. Hemen çıkalım. Gün içinde kullanacağımız yemeklerimizi sipariş edelim. Giriyoruz. Ben kraker yemeyi çok severim arkadaşlar. Yoruma kraker yazanların yorumunu da kalpleyeceğim bu arada, haberiniz olsun. Yani burada buraya kadar videomu izlemişsiniz. Teşekkür ederim bebeğim. Şimdi bir de YouTube gelirlerine bakalım. Bakın iki yüz seksen dokuz dolar yatmış. Allah'ım aman ya Rabbim. Yayın ayarlarını da dört K'ya yüz kırk dört F P S yani otuz yedi bin yapıyorum. Bakın burada benim aldığım internet hızını size hemen göstereyim. Biliyorsunuz speed test uygulaması var. Bir başlatıyorum. Aman yarabbi, bu yapabilirsin. Yemeklerimiz gelmiş. Aşağıdan yemekleri alalım ve hemen tuvalete gidelim bebeğim şimdi. Gördüğünüz üzere doksan sekiz megabit'e seksen dört megabit. Harika bir hız. Yani otuz yedi bin diyor ya, normalde otuz yedi megabit falan alıyor bu ama biz seksen doksan alırız. Şimdi yayını başlatıp bir el C S oynayacağız. Steam var görüyorsunuz. Kütüphaneden C S'yi açıp Steam'i de buradan kapatıp yayını başlat dediğimiz anda geliyorlar. Evet, şu anda yayınımızı açar açmaz e, kaç kişi izliyor? Bir saniye. Dereceli başlat dedik ki iki yüz doksan, üç yüz doksan beş kişi yayınımız, dört yüz altmış beş kişi yayınımızı izliyor ve otuz bir bin takipçimiz var. Aman tanrım, böyle bir sayıda ne bileyim yani. Şimdi oyun içinde oyun oynuyoruz aslında. Evet. Evet bakın yayınlar, bağışlar gelmeye başladı. Okuduk okuduk, süper. Toksiklik yüksek yani leş diyenler. Bakın toksik demek kötü yorum demek. Kötü yorumu bilerek yüksek tutuyorum. Bu oyunun bir hilesi gibi düşünün. Biz şimdi C S olduk, yani counter terörist olduk. Counter terörist olduk. Bakın iki tane teröristimiz orada. Şurada teröristler. Ulan direkt öldük be. Birisi yayın yapmayı öğretmeye başlıyor. Dinliyormuş gibi yapalım. Üzmeyelim kardeşimizi. Bu sırada da yayına gelen bağışları da okuduk. Gördüğünüz üzere şuradan girip ödeme aldın. Burada para birikiyor arkadaşlar. Para birikmesi de gerçekten çok önemli. Evet, ne yazmış? Avenger yayın yapmak zor bir iş. Kardeşim zor bir iş değil. Düzenli yapmaya söz verirsen abone ol. Tabii ki de söz veriyorum. Ben bir duş alayım. Böyle de güzelliği var. Yayındayken hemen gidip duş alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok garip. Duşumuzu da aldık bebeğim. Aman lan. Ha, ne diyor? Ne diyor bir bakayım. Sohbete bir abone olan bağış atanlara hakaret ediyor. Hmm. Tüm ailesini banladık. Evet, oyuna da gelelim bu arada.
Oyundan da şunu alalım. Bir loot çakalım. Evet, şimdi büyük anne büyük baba fıslama zamanı bitches. Gelin bakalım buraya. Gelin büyük anneye, büyük babaya. Fıs ulan, ulan fıs ulan, alayınıza fıs fıs ulan. Düttürü diye arkadan bağış sesleri gelirken mister Jonathan, Jonathan öldü. Jonathan'ı fısladılar arkadaşlar. Biz de uyurken yayın diye bu okuyalım bu yayınları. Bak, kriptoya giriyoruz bakın. Bitcoin yükselişte mi? Sabit kurda. Satarsam bana yedi bin dolar daha kazandıracak. Yayın bitene kadar bilitsin. Bakın burada müziği kötülemeyi yükseltmesinin sebebini inanın anlamadım. Evet, bu yayını da kapatalım istiyorsanız. Son bir reklam. Şu reklamı da gösterdikten sonra işledi. Tamam. Tamam, yayını kapatalım. Evet, yayını kapattık arkadaşlar. Bağışlar gelmiş, önemli değil. Bunları temizleriz. Şimdi internete giriyoruz. Girdik. Gördüğünüz üzere şu kripto paraları da çekelim. Hepsini satıyoruz. Bakın yirmi üç bin vardı. otuz iki bin dolar, dolar, dolar. Bakın burada da araba gelecek. E, telefonumuzda Tinder var bu arada. Telefonumuza da Tinder yükleriz bir ara. Buraya Zamazor'a giriyoruz. Mobilya almak istiyorum. Standlardan arkadaşlar en pahalı standı bir tane Green Box aldık. İki tane de üç yüz maps'i. Şu sanki daha güzel ya. İki tane de şu softbox'tan, hatta üç tane yapalım. Hatta bir dakika, birini iptal edelim ya. İki tane yeterli olacaktır. Raf, buzdolabı alalım. Buzdolabı bize yetersiz geliyor. Bir tane daha buzdolabı. Kanepe, banyo demiş. Banyoyu da güzelinden mi alsak? Ya banyo çok önemli değil aslında. Tuvalet de çok önemli değil. Onlara bakarız şimdi. Çamaşır makinesi. Aa, çamaşır makinesi ne işe yarıyor? Neyse, lambalar. Kıyafet alalım kendimize. Ama kıyafetlerimiz gözükmüyor bu arada. Ah, pro. Bundan çaktık. Burası kaç bin yaptı? altı bin. Daha bir dünya paramız var ya. En güzel U P S'ten bir tane. Şöyle Oculus Rift değil. Valve Index'ten bir tane çaktık. Mousepad'imiz var. Mikrofonumuz var. Kulaklığımız. Ah, oyun kolu. En güzel oyun kolundan PlayStation beş gelmiş. Güzel raflar. Ah, bilgisayarımız yine eklendi. Durun hemen hallediyorum. Gel buraya seni küçük sıçan. O, A, Y, O, I. O, I ile bak. O, I, F. Ve bize yüz yirmi yedi doları kazandırdı. Teşekkür ederim bitches. Ve uyuyalım. Sabah olsun, gün batsın.
Aç ışığı. Oha, süper lan. <laughs> Harika. Aman tanrım. Ha, green screen'i de buraya koyduk. Amanın ne oda yaptık be. Softbox'ı kapat. Parçalarını şu... Şimdi oldu. Oh. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Gördüğünüz üzere şöminemiz, oturağımız. Odanın son halini de daha tam bitmemiş hali de böyle. Şunu al, şu çöp. Bu olmadı. Bu arada PlayStation çalışmamış. Yatağımız burada kaldı. Yatağımızı nereye koyacağız bilmiyorum ama şuraya koyamalıyım. Sanki öyle hissediyorum. Böyle koydum. Yatağımız da okey. Green screen'imiz okey. Tavana lamba alırız ileride. Kapıyı kapat kileri. Evet. Klimanın birini çalıştıralım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın bebeğim.